Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Enes.
Ben
Kamera arkasında da Behzat var. Hoş geldin Behzat. Kanka geçen gün benim evime Spiderman geldi. Bana YouTube plaketini getirdi. Oğlum bu ne? Spiderman lan.
Elindeki ne?
Şuna bakın arkadaşlar. Çok çok havalı değil mi ya? Spiderman. Kostümün çok güzelmiş biliyor musun?
What? What are you doing?
Your İzledin mi o videoyu?
What are you doing? Evet. İzledim. İzledim.
Ve Spiderman kostümünü bana yollayacaktı. Yolladı.
Evet.
Alkış alalım.
Şurada maske var.
Burada da maskesi var arkadaşlar. Bakın görüyorsunuz. Bugün ne yapacağız? Çok güzel bir video ile karşınızdayız. Bugün arkadaşlar bu kıyafeti giyip sokağa çıkacağım. Çocuklar olursa onlarla bir maç yapalım. Spiderman olarak çocuklar harem. Spiderman'i sevdikleri için onları güzelce bir trolleyelim arkadaşlar. Bu arada bu videoya kaç like bekliyoruz?
2500 like bekliyorum.
13.000.
13.000.
13.
10.000 10.000. Arkadaşlar bu mükemmel videonun şerefine sizlerden 10.000 like bekliyorum.
10.000.
Herkes like atsın.
15.000 gelsin. 15.000 gelsin kanka, çıplak gezeceğim.
Tamam. Like atıp kanala abone olup bildirimleri açın arkadaşlar. Güzel yorumlarınızı bekliyoruz. Şimdi ben yavaştan giyeyim ama kanka giyerken kaydı bitir istiyorsan çünkü sıkıntı çıkmasın. Ben giyip geliyorum. Çok enteresan durdu yani üstümde. Bizim hava farklı olacak.
Aynen.
Dışarı çıkacağız. Az sonra kaydı başlatacağız. Bakalım nasıl olacak. Ama tabii ben bunun üstüne öncelikle bir eşofmanımı giyeceğim. Orada çıkaracağım ben bunu dışarıya çıkınca. Bakalım neler olacak. O zaman aşağı inince kaydı başlatacağız. Şimdi dışarıya çıktık. Şu an tabii üstüm böyle ama şimdi şurada bir yerde ağaçların orada çıkaracağım ben bunları.
Arkadaşlar ayakkabıları bile uyumlu artık yani.
Ayakkabı, halısı ayakkabısı giydim. Kostümü şu an giydim. İçerisi çok sıcak. Ama gidelim. Şu an kendimi şey gibi hissediyorum. Çıplak gibi.
Oğlum az aşağı in.
Ney lan? Gel şey sitenin oraya gideriz çocuklar. <laughs> Gel oradan gidelim. Dayı var bak, dayıyla gitsin.
<laughs> Arkadan.
Arkadan çekme kardeşim. <laughs> Spider-Man'iz biz burada.
Çok iyi.
Thanos'u gördün mü sen?
Hayır.
Nerede o? Şerefsiz. Abi. Allah'tan yüzüm gözüküyor.
Ay çok
Adam abi.
Saat saate git.
Adam ya.
Çocuklar fotoğraf çekinmek istiyor seninle böyle.
Nerede çocuklar? O parkta var işte.
Bir tane abla geliyor kız.
Partileri var.
Kanka İngilizce konuş.
Telefona bak. <laughs>
Merhaba abi.
Allah'ım ya.
Ya burada Thanos'u görmedin mi ya?
Oğlum burada çok insan var.
Oğlum ben de bu kadar tanımışım ya.
<laughs> El salla bak, göster göster.
Göster şey kanka.
Çocuklar gel.
Mahallenizin dost canlısı örümcek adam geldi. <laughs> Çocuk yok mu başka ya? Hediye falan getirseydik, çikolata falan verseydik keşke.
Ha. Şu.
Ya kanka şimdi ben şu duvardan duvara atlardım arkadaşlar ama gerek yok. Hani oğlum beni çekiyorlar bu arada telefonla. <laughs> Telefonla çekiyorlar bizi. Balkondan bizi el sallayarak.
Hadi ya.
Oğlum ben şu an kendim dışarıdan çok görmek istiyorum ama videoda göreceğim. Uzaktan geniş çek kanka.
Evet böyle hayır değil. Buradan girelim.
Tamam.
Buradan nasıl gireceğiz oğlum? Aa ben ağ atıp şimdi tırmanırım. Arkadaşlar.
Buradan giremez misiniz?
Çek gireriz.
Girersiniz oğlum.
Ama yırtılır mı lan kostüm?
Gel boş ver bana tehlike yapma ya.
Arkadaşlar buraya ben
Hadi hadi.
Gel gel tehlike atma gel.
çıkacaktım. Gerek yok. Arkadaşlar bakın bu kadar zorlukla karşılaşıyoruz. Bu videoya sizlerden dehşet bir like sayısı bekliyorum. Ve 100 metre ileriden bir çocuk bizi gördü. Ya koşa koşa geldi.
Koşa koşa geldi az önce.
Sonra beni gördü. Şöyle yaptı. Korktu, kaçtı. Şimdi nerede bilmiyorum.
Annesine söyledi. <laughs>
Annesine falan söyledi. Çok tuhaf bir anıydı. Yapayım mı şöyle hareketler?
Yap yap.
<laughs> Olmuyor oğlum, yakışmıyor bana.
Gerçek ama bak.
Merhaba. Ne haber?
İyi.
Ben Spiderman.
Gel.
Gel fotoğraf çekelim.
Dur fotoğraf çekelim dur.
Gel çekelim. Bak oraya kameraya.
Hira sen de gel. Kız gel buraya.
Bir de buraya çekelim.
Hira gel. Gel yanıma. Korkma. Oğlum hala inanmıyor. Gel buraya gel.
Gel sen de gel.
Baba sen de gel Hira'nın yanına.
Gel böyle.
<laughs>
Nasıl?
Az önce gördük. Bir anda koştura
Çıldırdı.
Koştu.
koştura geldi.
Koştu eve anne.
<laughs>
İnanamıyorum. Gerçekmiş.
Hadi görüşürüz. Kendinize iyi bakın.
Fotoğraf istiyor Enes.
<laughs>
Hareket yap lan.
Ama Spiderman iyi birisi. Niye dövüşüyorsun sen onunla?
Ama sen ama.
Spiderman seni koruyor kötülerden.
Ben seni koruyorum.
Gel, Spiderman gördük. Aha orada.
Kostüm kostüm. Şurada.
Şarjım azaldı lan. Şarjım 20 kalmış.
Arkalarından öyle bir koşturdular ki.
O da örümcek adam herhalde. Enes kas yapıyor.
Taşları taşıyabilir misin?
<laughs>
Güçlü şu taşları.